Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde bazı string fonksiyonlarını göstereceğim. Ee, ilk önce size, length, capacity, max size ve at. İlk önce size'dan başlayalım. Ee, size kısaca string'in e, uzunluğunu döndürür diyebiliriz. Yani nasıl string str merhaba dostum. Şimdi bu e, str size çalıştıralım bir. Gördüğünüz gibi on dört, yani string'in uzunluğu byte'sinden karakter, kaç karakter olduğu diyebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Gördüğümüz gibi string'in uzunluğunu, kaç karakter olduğunu döndürüyor. Ee, şimdi length fonksiyonuna geçelim. Bu da size'ın aynısı. Hatta size'ı size diyebiliriz. Neden? Çünkü e, kaynak koduna bakalım. Gördüğünüz gibi length fonksiyonu direkt size fonksiyonunu return ediyor. Yani size'ı döndürüyor. Aynı işi yapıyor. Yani onu da görelim sonucunu. Gördüğünüz gibi bir fark yok. Ee, şimdi capacity'ye geçelim. Ee, capacity nasıl diyelim? Ee, önceden e, string için tanı, at, tanımlanmış ya man önceden string için tanımlanmış bellek alanı diyebiliriz. Yani biz buraya e, bunları giriyoruz ama bir tanımlanmış bir alan var. O alanda kullanıyor. Yani biz bunu tek tek girdiğimizde her karakter için tekrar alan alan alma fonksiyonunu çağırmıyor. Yani önceden tanım, tanımlanmış şekilde geliyor. Açıklayamadım pek ama. Ee, şu şekilde gösterelim. Boş bir string nasılmış bakalım. Capacity bir çalıştıralım, boş bir string ne görelim. Ha pardon, burada göstermeyeyim bunu. Ee, şurada gösterelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi on beş. Boş bir string'de bile tanımlanmış yani. Ee, on beşi geçelim. on beş karakter byte'ı geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, bir şey falan saçma. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kırk yedi. Yani burada kırk yedi karakter de yoktur. Onu hemen öğrenelim.
Daha fazlasını ayırıyor yani. Fazla belleği yormam, işlemciyi yormamak için. Ee, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi e, string otuz yedi otuz yedi karakter, otuz yedi byte ayırdı ayırdığı alan da kırk yedi byte. Yani fazladan alan ayırıyor. Ee, şimdi max size fonksiyonuna geçelim. Max size fonksiyonu string'de tanımlayabileceğimiz maksimum karakter byte uzunluğunu döndürür diyebiliriz yani. Nasıl boş bir string'in şeyini döndürelim. Str max size çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bilmem ne bilmem ne byte karakter tanımlayabilirmişiz. Yani oradaki sayı kadar şuraya tanımlayabiliriz vesaire vesaire işte. Onu açtığımızda belli başlı hatalar olur veya ona gelmeden de olur hatalar. Onu pek bilmiyorum. Şimdi son fonksiyonumuzu at'i gösterelim. At aynı köşeli parantez gibi e, o sıradaki karakteri döndürür veya o sıradaki karakteri değiştirmeye yarar. Nasıl yani? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diyelim. Str at kaçıncı karakter olsun? Üçüncü karakteri döndürsün. Ya da bunu A, B, C, D, E, F diyelim. Ha, üçüncü karakteri döndürecek. Gördüğümüz gibi D'yi döndürdü. Şimdi D'yi değiştirelim. Soru işareti yapalım. Şimdi çalıştırıp sonucu görelim. Gördüğünüz gibi D'yi değiştirdi. Yani aynı köşeli parantez. Ee, yani bu şekilde ikisi de aynı işi görüyor diyebiliriz. Ee, bu derste bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.